Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle 8. sınıf Türkçe ders kitabı 146 ve 147. sayfaları işleyeceğiz. Bir okuma metnimiz var. Mutsuz, yalnız, yapayalnız. Önümde yürüyor, sırtını görüyorum ama o kimseyi görmüyor. Birbiriyle göz göze gelecek diye ödü patlıyor sanki. Bizim kapının yanında görevli güvenlik elemanları var. Gençler. Bizim için orada duruyorlar gün boyu. Her sabah günaydın derim hepsine ayrı ayrı. Aslında onlara değil kendimedir bu. Gözlerin içine bakarak günaydın dediniz mi o gençler çok daha sıcak kucaklar sizi. Öyle bir günaydın derler ki size gününüz o saat aydınlanmaya başlar. İçeride yine sizi karşılayan gençler var, görevli. Birer selamlaşma da onlara. Düşünebiliyor musunuz? Daha ilk adımda en az 5 günaydın dileği almak. Ve asansörün önü. Orada bekleyenler, onlarla selamlaşma. <clears throat> Herhangi bir iş yerinin girişinde durun veya seyredin bir yığın. Yalnızlık mahkumu gelir girer içeri. Herkese küs, hayata küs, insana küs, kendine küs. Kahırla başlar güne, kahırla devam eder, kahırla bitirir. Büyük olasılıkla evine de böyle girer. Komşuları ile selamlaşmadan, ailesiyle gülümseşmeden. Bir deneyin dostlarım, bir deneyin. Sabah sabah karşılaştıklarınızla merhabalaşmayı deneyin, günaydın deyin. Onlar da size desinler, gülümseyin insanlara, onlar da size gülümsesinler. Gününüzün nasıl aydınlanmaya başladığını hissedeceksiniz. Hayatın size gülümsemeye başladığını göreceksiniz. Kahrolası yalnızlığınız sizi terk edecek. O birkaç günaydın, o birkaç gülümseme, yepyeni ama bambaşkalarla nasıl güzel bir hayatın ilk adımları olacak. Deneyin bir sabah, deneyin. Yazar güne başlarken selamlaşmanın kişiye neler kazandıracağını düşünüyor. Gününü aydınlatacağını düşünüyor. Yazarın okuyuculara önerileri nelerdir? Yazar insanlara merhabalaşmayı, günaydın demeyi ve gülümsemeyi öneriyor. Yazar yalnızlık mahkumu olanları nasıl betimlemiştir? Çevrenizde bu betimleme ile nitelendirileceğiniz kişiler var mı? Yazar yalnızlık mahkumu olanları herkese küs, hayata küs, kendine küs, kahırla başlar güne, kahırla devam eder, kahırla bitirir. Büyük olasılıkla evine de böyle girer, komşularıyla selamlaşmadan, ailesiyle gülümseşmeden şeklinde betimlemiştir. Okuduğunuz metinden nasıl bir sonuç çıkartıyorsunuz? Gülümsemek çok önemli olduğunu ve yalnızlık içerisinde olan insanların gülümsemeye ne kadar önem verdiği sonucu çıkarabiliriz. Koyu yazılan sözcük ya da sözcük gruplarının cümlenin hangi öğesi olduğunu bulunuz. Çocuk adamın oturduğu banka doğru yürüdü. Özne. Arkadaşlarımla saat kulesinde buluşacağız. Yer tamlayıcısı. Çantamı dün kitapçıda unutmuşum. Zarf tamlayıcısı. Onu görmek tarif edilmez bir heyecandı. Yüklem. Anlattıklarımı gülerek dinliyordu. Nesne.
Aşağıdakilerden hangisinde yer alan deyim kullanıldığı cümleye uygun değildir? Genç gazeteci girdiği bir işte dikiş tutturamadı. Mahalledekiler kendi kendine düşünce kimseyle ilgilenmediler. İyi niyetli olduğundan burnundan kıl aldırmıyor. Kaç yaşına geldi hala bir baltaya sap olamadı. C şıkkı iyi niyetli olduğundan burnundan kıl aldırmıyor. Doğru cevap. 1. Şehrin kalesini kimin yaptığı belli değildir. 2. Kalenin temelinin yalçın kaya üzerine kurulması akıllıca bir harekettir. 3. Şekilli kareden uzuncadır. 4. Uzuncası doğudan batıya olan yöndür. Bu parçada numaralandırılmış cümlelerin hangisi kişisel düşünce içermektedir? A1, B2, C3, D4, B şıkkı 2 doğru cevap. Kişinin kendi değerini, kadir ve kıymetini en iyi bilenler bu işle ilgili kimseler ile kendi çevresinde bulunanlardır. Bir insanı ve onun yaptıklarını yakın çevresi takdir eder. Yukarıdaki açıklamayı aşağıdaki atasözlerinden hangisi karşılamaktadır? A. Keskin sirke küpüne zarar. B. Gençliğin kıymeti ihtiyarlıkta bilinir. C. İş insanın aynasıdır. D. Taş yerinde ağırdır. D şıkkı taş yerinde ağırdır. Doğru cevap. Kendine özgü bakışı, duruşu vardı Hasan dayının. Mimikleriyle, bakışlarıyla konuşan, suskun bir adamdı. Bilge mi desem yoksa Mecnun mu bilemedim. İlginç fiziksel görünüşü, eğik yürüyüşü, gizemli ve sürekli yalnız geçen yaşamı dikkatimi çekerdi hep. Yalnız yaşardı dağlarda, uzun yüzünden aşağı çaprazlama inen kocaman burnu, keskin gözleri, her daim kirli ve yırtık elbisesiyle karşımıza çıkan bu adamdan çekinir ürkerdik. Yukarıdaki paragrafta hangi anlatım biçimi kullanılmıştır? A. Tartışmacı anlatım. B. Öyküleyici anlatım. C. Betimleyici anlatım. D. Açıklayıcı anlatım. C şıkkı betimleyici anlatım. Dün gece apartman sakinleri sokakta buldukları köpeği doyurdular. Cümlenin öğeleri aşağıdakilerin hangisinde doğru sıralanmıştır? A. Zarf tamlayıcısı özne belirtili nesne yüklem. B. Yer tamlayıcısı özne belirtili nesne yüklem. C. Zarf tamlayıcısı belirtili nesne özne yüklem. Y. Yer tamlayıcısı belirtisiz nesne özne yüklem. A şıkkı doğru cevaptır. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından bizlere yazabilirsiniz. Forumsayfacevapları.com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak bizi ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.